Selam arkadaşlar. Enler Dünyası'na hoş geldiniz. Yepyeni bir Enler videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en büyük, en kalabalık ilk on şehrini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce, bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, abone olduysanız, şimdi videomuza dönebiliriz, haydi bakalım. Listenin birinci sırasında, otuz yedi milyon dört yüz bin nüfusuyla, Japonya'nın başkenti olan Tokyo var. Tokyo uzun yıllardır dünyanın en kalabalık şehri unvanını kimseye kaptırmıyor. Ve görünen o ki, uzun bir müddette kaptırmayacak. Tokyo o kadar kalabalık bir şehir ki, bazen işlek cadde ve sokaklarında adeta insan seli görüntüleri oluşabiliyor. Kent, gittikçe artan iş gücü, teknolojik gelişmeleri ve modern bir şehir olması sebebiyle, halen, gün geçtikçe daha fazla göç almaya devam ediyor. Tokyo, aynı zamanda yaşamın en pahalı olduğu şehirler arasında da ilk sıralarda yer alıyor. Tarihi uzun yıllara dayanan bu şehir, önceleri bir balıkçı kasabası iken şimdilerde ise, Doğu'nun başkenti olmuştur. Listenin ikinci sırasında, otuz bir milyon yüz seksen bin nüfusuyla, Hindistan'ın başkenti olan, Delhi kenti yerini buluyor. Delhi, Hindistan'ın başkenti olması sebebiyle, ülkenin en şık ve modern şehridir. Şehirde, toplu ulaşım araçlarının kalabalık fotoğrafları, var olan nüfus yoğunluğunu gözler önüne seriyor. Delhi nüfusunun gelecek yıllarda da yoğun bir şekilde artacağı tahmin ediliyor, hatta Hindistan'ın Çin'i geçerek dünyanın en kalabalık ülkesi olacağı öngörülüyor. Delhi, birçok ırkı, dili, dini inanışı içinde barındıran, kalabalığıyla, trafiğiyle ve zıtlıklarıyla tam anlamıyla bir kaotik şehirdir. Delhi'nin yüzyıllar boyunca farklı kültürlere ev sahipliği yapmış olması, buranın tarihi çeşitliliğinin nedenli fazla olduğunun ayrı bir kanıtıdır. Ayrıca şehirde bulunan Kutup Kompleksi ve Hümayun Türbesi, UNESCO Dünya Mirası listesinde yerini alıyor. Listemizin üçüncü sırasına geldiğimizde, dünyanın en kalabalık ülkesi olan Çin'in, dünyaca ünlü liman kenti olan Şangay şehri karşımıza çıkıyor. yirmi yedi milyon yedi yüz doksan bin nüfusa sahip olan şehir, ülkenin modern ve geleneksel yüzünü bir arada yansıtıyor.
Her yıl düzenlenen önemli iş ve ticaret fuarlarıyla iş adamlarını ağırlayan şehirde, fuar dönemlerinde insan yoğunluğunda artış yaşanıyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin en geniş endüstriyel teknolojisine sahip Şangay, Çin'in en büyük ticari ve finansal merkezi unvanına sahip. doksanlı yılların sonunda başlayan ticari faaliyetler ve Şangay merkezli borsa ile ivme kazanan Şangay'da, iki bin onda Dünya Fuarı açıldı. Şehirde, nakliyeden denizciliğe birçok alanda ticari faaliyetler yürütülüyor. Özellikle son yıllarda üç yüzden fazla, dünyanın en iyi beş yüz şirketleri arasında olan şirketler Şangay'da ofislerini açtılar. Brezilya'nın en büyük ve en önemli sanayi merkezi olan Sao Paulo, yirmi iki milyon iki yüz kırk bin kişilik nüfusuyla, listemizin dördüncü sırasında yerini alıyor. Güney Amerika kıtasındaki en kalabalık şehir olan Sao Paulo, sanayinin yanında ticaret, bankacılık ve turizm açısından da önemli bir merkez konumunda. Gelişmiş bir şehir olması nedeniyle, her yıl Avrupa ve Amerika'dan çok fazla göç alıyor. Ayrıca Japonya dışında en çok Japon nüfusuna ev sahipliği yapan şehir olarak bilinmekte. Kentin, yaklaşık altı milyonluk nüfusunun İtalyan kökenli olduğunu da söyleyebiliriz. Brezilya'nın en varlıklı insanlarının yaşadığı şehir, turistik anlamda da birçok çeşitlilik sunuyor. Çağdaş mimarisiyle ve tarihi binalarıyla birlikte yoğun bir görsel oluşturan São Paulo, oldukça büyük bir şehirdir. Beşinci sıraya geldiğimizde ise Meksika'nın başkenti olan Mexico City karşımıza çıkıyor. yirmi bir milyon dokuz yüz yirmi bin kişilik bir nüfusu bünyesinde barındırıyor. Aynı zamanda yüzölçümü bakımından ülkenin en büyük şehri olan Mexico City, Latin Amerika'nın finans merkezi olarak ön plana çıkıyor. Kültürel anlamda da zengin bir şehir olduğu için birçok müzeye ev sahipliği yapıyor. Ayrıca iki bin iki yüz elli metrelik rakımıyla dünyanın en yüksek başkentlerinden birisidir. Meksiko, Amerika kıtasının en eski başkenti olmasının yanı sıra, Quito ile birlikte Kızılderililer tarafından kurulan iki başkentten biridir. Oldukça kalabalık olan kentin suç oranı da oldukça yüksektir. Şehir, ülkenin orta güney kısımlarında yer alan, Trans-Meksika Yanardağ kuşağının bir parçası olan Meksika Vadisi'nde konumlanmıştır. Dolayısıyla şehrin etrafı, yüksek dağ ve yanardağlardan oluşmaktadır. Listemizin altıncı sırasında, yirmi bir milyon yedi yüz kırk bin kişilik nüfusuyla, Bangladeş'in başkenti, Dakka şehri yer buluyor. Dakka, çok yüksek bir nüfus yoğunluğuna sahip olmanın zorluklarını yaşıyor. Özellikle kalabalık nedeniyle oluşan trafik yoğunluğu, ülkenin en büyük sıkıntılarından birisi. Bu sorunu bir nebze azaltabilmek için, insanlar bisiklet taksileri kullanmayı tercih ediyor.
Dakka bir megakenttir ve Güney Asya'daki en büyük şehirler arasında ilk sıralarda yer buluyor ve ayrıca yüz ölçümüne oranla dünyadaki nüfusu en yoğun şehirlerden de birisidir. Dakka, camiler şehri olarak biliniyor ve dünyanın en iyi mazlinini üretmesiyle tanınmıştır. Mazlini, pamuktan yapılan bir kumaş türüdür. Aynı zamanda, dünyanın çekçek başkenti olarak da bilinen Dakka'da her gün yaklaşık dört yüz bin kişi çekçek kullanmaktadır. Bugün bölgedeki en büyük kültür, eğitim ve iş merkezlerinden birisi durumunda. Dakka ve Bangladeş'in genelinde nüfus yoğunluğundan dolayı, hava kirliliği ve sanayi atıkları bakımından, dünyada ilk sıralarda yer buluyor. Yedinci büyük şehrimiz ise Mısır'ın Kahire kentidir. Giza piramitlerine ev sahipliği yaptığı için her yıl yüz binlerce turisti ağırlayan Kahire'nin nüfusu, yirmi bir milyon üç yüz yirmi bin kişiden oluşuyor. Mısır'ın başkenti, Arap dünyası ve Afrika'nın en büyük kenti. Büyük bölümü Nil Nehri'nin doğu kıyısında, nehrin Reşid ve Dimyat kollarına ayrıldığı noktanın biraz aşağısında yer alıyor. Kahire barındırdığı birçok üniversite, yüksekokul, tiyatro, müze ve anıtlarıyla ülkenin atardamarı konumundadır. Eski Kahire, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunuyor. Kahire Müzesi, Piramitler Bölgesi, Nil Nehri gibi tarihi ve kültürel bölgeleri olması sebebiyle, turistlerin rağbet ettikleri önemli mekanlardan biridir. Mısır ya da Kahire denince tarihsel yapılar, piramitler ve mumyacılık, insanın aklına ilk gelenler oluyor. Şimdi ise sıra, dünyanın sekizinci en büyük şehri olan ve yine Çin'de bulunan Pekin kentinde. Çin'in başkenti Pekin, yirmi milyon sekiz yüz doksan yedi bin kişilik nüfusuyla, dünyanın en kalabalık şehirleri listesinde, sekizinci sırada. Dünyanın en eski başkentlerinden biri olan Pekin, çok sayıda üniversiteye ev sahipliği yapıyor. Bu üniversitelerin büyük bir çoğunluğu, Çin'in ve dünyanın en iyi üniversiteleri arasında yer alıyor. Bu nedenle dünyanın farklı yerlerinden öğrenciler, Pekin'deki üniversiteleri tercih ediyor. Pekin, Çin'in Şangay'dan sonraki ikinci en büyük metropol alanıdır. Çin'in ulaşım merkezi olarak, birçok demiryolu ve karayolunun merkezidir. Kent ayrıca ülkeye dışarıdan gelen uçuşların birçoğunun gerçekleştiği bir merkezdir. Pekin, ülkenin siyaset, eğitim ve kültür merkezi olarak tanımlansa da, Şangay ve Hong Kong, ekonomik alanda kentin önündedir. Son olarak Pekin, iki bin sekiz yaz olimpiyatlarına da ev sahipliği yapmıştır.
Listemizin dokuzuncu sırasındaki, dünyanın en kalabalık şehrine gelecek olursak, karşımıza Hindistan'ın Mumbai kenti çıkıyor. Dünyanın en kalabalık ülkesi unvanını, Çin'den alacağı tahmin edilen Hindistan'da, nüfus yoğunluğunun en çok olduğu ikinci şehir, Mumbai. yirmi milyon altı yüz altmış sekiz bin kişilik nüfusa ev sahipliği yapan şehir, bu kalabalığa yetersiz kalıyor. Yan yana ve sıkışık bir şekilde inşa edilen evler, her geçen gün yoğunlaşan trafik ve toplu taşıma aracı bekleyen insanların oluşturduğu sıralar, nüfus yoğunluğunun bariz bir şekilde görüldüğü fotoğraflar sunuyor. Şehir, Hindistan'ın ticaret, finans ve kültür başkentidir. Bollywood olarak bilinen Hint sinema endüstrisi burada yer almaktadır. Bu sebeplerden dolayı şehir, Hindistan'ın diğer bölümlerinden yoğun bir göç alıyor ve içinde birçok farklı dili ve kültürü barındırıyor. Listenin onuncu sırasına geldiğimizde, on dokuz milyon yüz on beş bin kişilik nüfusuyla, Japonya'da bulunan Osaka şehri karşımıza çıkıyor. Japonya'nın Tokyo'dan sonra en yoğun ikinci nüfusuna sahip olsa da, Osaka'da doğum oranı oldukça düşük. Bu nedenle de düşük oranlarda da olsa şehrin toplam nüfusu son dört yıldır azalıyor. Milletin mutfağı olarak anılan Osaka için, Japon mutfağının başkenti diyebiliriz. Dünya çapında gurme kenti olarak bilinen Osaka, turistlerin de gözde şehirlerinden bir tanesidir. Ve son olarak on beş milyon beş yüz elli bin nüfusuyla dünyanın on dördüncü en büyük ve en kalabalık şehri olan, güzel ülkemizde bulunan İstanbul'u da sizlerle paylaşmak istedim. İstanbul, doğası, kültürel ve tarihsel zenginliği bakımından yalnızca Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın da en önemli şehirlerinden birisidir. Eski dünyanın merkezinde yer alan İstanbul, tarihi abideleri ve şahane tabii manzaraları ile çok önemli bir megapoldür. Asya ile Avrupa kıtalarının dar bir deniz geçidi ile ayrıldığı yerde, iki kıta üzerinde kurulu ve dünya üzerinde içinden deniz geçen tek şehirdir. iki bin beş yüz yılı aşan bir tarihe sahip olan İstanbul, deniz ve karaların kucaklaştığı bu stratejik bölgede, kuruluşunu takiben önemli bir ticaret merkezi olmuştur. Tarihi İstanbul şehri, üç tarafını Marmara Denizi, Boğaziçi ve Haliç'in sardığı bir yarımada üzerinde yer alıyor. İstanbul, üç imparatorluğa başkentlik yapma özelliğinin yanı sıra, her dönem ekonomik merkez olma özelliğini de koruyan az sayıda şehirden birisidir. Şehir, bin dokuz yüz yirmi üçte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu yeni cumhuriyete, siyasi anlamda başkent olmamasına rağmen, ekonomik merkez olma özelliğini her zaman sürdürmüş ve ülkenin kaderini belirleyen konumunu asla kaybetmemiştir. İstanbul hem iç hem de dış ticarette merkezi bir öneme sahip. Kentin ekonomisine ve iş yaşamına kısaca bakacak olursak, bugün İstanbul'un Türkiye gayri safi milli hasılasındaki payı, yaklaşık yüzde yirmi üç düzeyindedir.
Şehirde son yıllarda sanayinin yerini, yönetim merkezleri ile finans, turizm, hizmet ve bankacılık gibi sektörler aldı. Sanayideki bu duruma karşılık, para piyasalarının kalbi, artan bir tempoyla hep İstanbul'da atıyor. Coğrafi konumu itibariyle İstanbul'da günün ilk dört mesai saati, Asya ülkeleriyle, diğer dört saati Avrupa ülkeleriyle çakışıyor. Bu da İstanbul'a doğal bir finansal merkez olma konumu getiriyor. İstanbul, ülke hava taşımacılığının da merkezi durumundadır. Türkiye'de sayıları yüz elli üç olan müzelerin on dördü İstanbul'da ve bu müzelerde bulunan iki milyon dört yüz bin mevcut eserin yüzde otuz dördü İstanbul müzelerinde sergileniyor. Evet sevgili dostlar, bu ve buna benzer videoların devamının gelmesi için kanala abone olup, videoya like atıp yorum yazarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu videoların devamlılığı için sizlerin destekleri önemlidir. Öyleyse videoların sonunda çıkan yeni videolarımıza göz atıp onlara geçiş yapabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.